Erzurum'da konut satışları artışa geçti. Bu yıl Şubat ayında altı yüz doksan üç konutun satışı yapıldı. Erzurum bu rakamlara göre Türkiye geneli satışlarda yirmi dokuzuncu sırada yer aldı. Erzurum'da konut satışları bir önceki yılın aynı ayına göre arttı. Şubat iki bin yirmi dört döneminde Erzurum'da altı yüz doksan üç konut satışı yapıldı. Türkiye genelinde konut satışları Şubat ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on yedi virgül üç artarak doksan üç bin dokuz yüz iki oldu. Konut satışlarında İstanbul on altı bin üç yüz kırk dört konut satışı ve yüzde on yedi virgül dört ile en yüksek paya sahip oldu. Şubat iki bin yirmi dört döneminde Erzurum'da altı yüz doksan üç konut satışı yapıldı. Bunlardan yetmiş altı ipotekli ve altı yüz on yedi diğer şekilde oldu. Erzurum bu rakamlara göre Türkiye geneli satışlarda yirmi dokuzuncu sırada yer aldı. Bir önceki ay Erzurum listenin yine yirmi altıncı sırasındaydı. Şubat ayı içinde konut satışlarından ilk el satış iki yüz on altı ve ikinci el satış dört yüz yetmiş yedi olarak gerçekleşti. iki bin yirmi üç Şubat ayında Erzurum'da beş yüz seksen yedi konut satışı olmuştu.